Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan Ozan ve Deniz'in olduğu sahneler artırılmalı diyenler beğen tuşuna tıklasınlar ve hep birlikte sayımızı görelim. Muğla'daki düğüne Ozan da gelecek. Deniz Ozan'ı tanıdıkça onun diğer erkeklerden farklı olduğunu anlayacak. Sonrasında da zaten onların aşkı başlamış olacak. Özgür ve Ezgi ise adada mahsur kalmıştı. Adada baş başa kalan Özgür ve Ezgi bu sayede birbirlerini daha iyi tanıyacak. Özgür her ne kadar mantık adamı olsa da bir süre sonra Özgür'ün mantığı devre dışı kalacak ve artık Özgür de duygularıyla hareket etmeye başlayacak. Özgür ve Ezgi'nin arasında tam yakınlaşma olacakken sahil güvenlik botu yanlarına gelecek. Sahil güvenlik ekibinin yardımlarıyla Ezgi ve Özgür oradan kurtulacak. İzleyeceğimiz düğün sahnesinde ise Özgür ve Ezgi aslında birlikteyken çok mutlu olduklarını fark edecek. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.